Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sevişen yarasa. Yapma oğlum, yapma amına.
Dolduruyorum.
Beyler yayın yapıyorum. Gelmek isteyen varsa beklerim.
Hızlı hızlı.
Eyvallah. Eyvallah ne amına.
Tamam.
Tamam dedi adam bak. Bu ne demek?
Tamam kardeşim.
İçimde olmayacak demek ama diyecek işte sen sus diye. Tamam dedim diyecek.
Ben kaçar.
Görüş sağlıyorum.
Muhabbet çok fenaydı ya. Ulan hiç güleceğim yok amına.
Bomba.
Temiz.
Dolduruyorum.
Üçü tamam.
Bomba dostum yolda. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Dolduruyor.
Arka var.
Hızlı hızlı.
Daha değil. Çok oku.
Çıkabilsem ikinci girişte iyi olacaktı da.
İleriyi tarıyorum.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Görüldüler.
Üf, güzel vurdu. Vuran bir kere bak.
İkinci aşama.
Söyle ben de bileyim. Yüreğin ince ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı?
Ağlamadı mı? Bene de suyla.
Dolduruyorum.
Açsana la.
Oğlum şeyde.
Nereden vurdu bana? Ananı bacını. Kaçardık aslında da biraz acemiliğimize denk geldi. Çok uzun zamandır oynamıyorum ben. O değil, kendime bir şey seti diyeceğim ya.
Çok oku.
Ne bu silah set met kılıf mılıf bir şeyler amına. Silahın etrafına şey yapıyoruz ya. Desen desen ha işte.
Ultim hazır. İleriyi tarıyorum.
Ben kaçar.
Bana avcı derler.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Bay bay.
Aha yemedi lan.
İyi deneme.
Üçüncü aşama.
Şok oku.
Ananı sikeyim. Ananı elini sikeyim.
Ben kaçar.
Ya neyse yapmayacağım.
Neyi halleder?
Spektre'yi kafama çevirip kendimi vuracağım. Açma şunu amına.
Konuşsana bir tane. Neden hep susuyorsun?
Şurası.
Susmak neyi halleder?
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Susmak neyi halleder?
Şurası.
Neon'un ultu patladı amına koyayım. Arka gelmiş lan main de.
Son 10 saniye.
Şurası.
Neon main de solda.
Final aşaması.
Reyna'ymış lan.
Gizleme ne olursun,
Çanta yolda.
saklama hislerini. Sen de bana aşıksın,
Tamam.
Oluyor amına.
ben de deliler.
Ultim hazır. Bomba.
Bana bir tane yarım ekmek yap. Bol yağlı olsun oğlum amına koyayım.
Gizleme ne olursun,
Şok oku.
saklama hislerini. Sen de bana aşıksın,
Görüş sağlıyorum.
Yarra yedik ya. Sigara yakacağım odada şimdi ama.
de deliler gibi. Sen de bana aşıksın,
Acıdı mı?
Anasını sikeyim ağlayacağım şimdi ya.
de deliler gibi.
Sus artık.
Ulti küreleri devrede.
Değiştir la. Ağlayacağım şimdi amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Şok oku.
Çekilin yolumdan. Yanlış.
Of. Allah'ıma kitabıma var ya. Ananı.
Şurası.
15 öldürme kaldı.
Hadi hadi hadi.
12.
Robert Atom açsana beyazlar içinde sen.
İleriyi tarıyorum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim çocuğu. Ersin gel.
Hadi hadi hadi.
Şurası.
Ben kaçar.
5 öldürme kaldı.
Hızlı hızlı.
Reyna'nın canı çok az. Sıkın sıkın. Kaldı lan.
Dolduruyorum.
Şok oku.
Ben kaçar.
Ananı sikeyim. Elinize sağlık. Güzel geçti ya. İyi gidiyorduk da sonradan düştü. Yoksa alınmayacak bir maç değildi yani. Eski kanal olsa şimdi internet çekmezdi amına koyayım buradaki interneti.
Karşılaşma bulundu.
Eski kanal olsa şu an taşımazdı. Bırak şeyi, oyunu bile taşımazdı ama. Sadece oyunla OBS açılsın. Kontrol paneli falan hiçbir şey açmayayım. Heh, taşımazdı.
Nereye kaçarlarsa kaçsınlar. Onları bulurum.
Bunu yapmasam olmaz kardeşim, hakkını helal et. Aslan kardeşim ya. <laughs> Selamünaleyküm. Selam ve konuşurken şurası geçiyor ya. Çok kötü oluyor. Çok kötü hissettiriyor amına koyayım. Penci zor. Yapma oğlum amına koyayım. Bana bir tane yarım ekmek yap. Bul yağlı olsun oğlum amına.
Tehlike kulesi birazdan açılacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Neden sizce
Uğratmayın.
gözlerim yaşarıyor? Gölge boxing. Karate Kid miyim neyim amına koyayım? Karate Kid bu elemanların yanına gelse silahsız çarpsalar döver amına koyayım bizi. Oğlum bu hangi harita? Ayağımını sikeyim, hiç sevmiyorum şu haritayı.
İleriyi tarıyorum. Buraya.
Bir can kaldı. Bakalım nereye kadar. Ananı sik. Ananı <laughs> Böyle koyarlar adama.
Daha değil.
Adam ol oğlum.
Yak.
Dur. Ananı sikeyim. Ellerim titriyor.
Dolduruyorum.
Geliyor geliyor. İso gel, İso gel. Canım çok az, arkandayım.
Dolduruyorum.
Şok oku.
Üçü öldü.
Aa, solda. Şimdi amına koy, ama amına koyayım hepinizin. Ananı sikeyim. Sadece mavilik bir şey gördüm he. Böyle bir pusmuş ibne. Ananın amı. Yani bu kadar olmaz. Yavaş gel piç. Sen şimdi nane yemedin mi? Sağda var hepsi. Görüş gelmiş. Niye atmıyoruz?
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Zayıflatıyorum.
Temiz.
Ulti küreleri devrede.
Şok oku.
Yuh amına koyayım. İki tane ok harcadım adama. Adam bilmedi.
Orada.
Sağda Reyna geliyor.
Gözlerini kapatalım.
Şurası.
Başka var mı?
Kuşunu şeyini al.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Dolduruyorum.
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 Hedefi.
Görüş sağlıyorum.
3.
Dengesizleştiriyorum.
Balkonda.
O kadar. Daha değil.
Ananın amı ama ya.
Dengesizleştiriyorum.
Sağ kalabalık.
Şok oku.
Ultileri dolduruyorum.
Mermileri durduruyorum.
Daha değil. Şok oku. İleriyi tarıyorum.
Alırdık.
Av başladı.
Biz böyle yarım saniye daha erken atsaymışım oku. Çok rahat alırdık.
Tam isabet.
İyi. Şeyi piç oldu.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Neydi onun adı? Ultisi. Neon sağda, canı çok az. İso tam karşına vurduğun gibi ölür.
Final aşaması.
Öl.
Ananın.
3. 4.
Bir dakika geliyorum.
Hadi çık şuradan.
Ben gözüme girdi sandım ya.
Bir şeyler öldür.
Aradan ses geliyormuş. Tövbe tövbe. Az kalsın katil olacaktık amına.
Acıdı mı?
Ne görecekler ki?
Ultileri doldurun.
Ah, kızdım ama.
Görüş sağlıyorum.
Bu da tamam.
Dolduruyorum.
Şok oku.
4.
Bir dahakine
Orada kal.
Görüş kısıtlanıyor.
Lan Jet ödüm koptu amına.
dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Tüh.
Zayıflatıyorum.
Ultim hazır.
Yetersiz.
Bunu kullanamam.
Çok düştük ya. Onun için amına.
Dikkatimi
Çaklandı.
Ne görecekler ki?
Çaklandı.
Ezip geçiyor.
Görüş sağlıyorum. Şok oku.
Ezip geçiyor.
Ultim hazır.
Orası. Bizde neon var mı? Yok. Ben nasıl neonu yabancı bizle karıştırdım amına koyayım. Ananın
Şurası.
düştü.
10 öldürme kaldı.
Ulti açacağım, karşı geçmeyin.
Bana avcı derler.
Amına koyayım.
İşi bitti. İleriyi tarıyorum.
Düşman yer.
Arkanda yeri var.
Sıradaki.
Dikkat dikkat.
Sıradaki gelsin. Şok oku.
Odaklanıyor.
Elinize sağlık.
Mermi gibi.
Ne dayı amına koyayım. Böyle böyle oynayacağız işte ya. Ne yapalım? Doğru mu Samet? 30 dakika olmuş. Ben bu yayını kapatayım tekrar başlatayım dur. Ölüm kalım hesabı. Bunu indireceğim zaten kick'te.